Ne olur ne olmaz kardeşim.
Alp abi kar kargomu getirdim abi.
Sağ ol kardeşim, bu ne hız ya maşallah. O zaman sen de şunu içeri götürsene. Hadi bakayım koçum.
Götüreyim abi hemen.
O M N G Kargo bizim ne demek? Hoş geldin. Nereden?
İstanbul'dan geliyorum Eser abi.
Hem hızlıyım hem yetenekliyim diyorsun yani. Ne göstereceksin bakalım bizlere?
İsterseniz bir şarkı mırıldanabilirim.
E hadi o zaman mikrofon sende.
Kargonu yolla M N G ile, şansını katla en az beş T L ile. Kazanan üç çift seçtiği yerde tatile gidiyor M N G ile. Kargonu yolla M N G, şansı yakala beş T L'ye. üç şanslı çifti M N G götürüyor nereye isterse. Kargonu yolla M N G, şansı yakala beş T L'ye. üç şanslı çifti M N G götürüyor nereye isterse.
Abi süperdi ya. Evet sevgili izleyenler, M N G Kargo sizi hayallerinizdeki yere gönderiyor. Üç talihli çifti yedi gece sekiz gün istediği yerde M N G Kargo ağırlıyor. Evet, yanlış duymadınız. İstediğiniz yeri seçiyorsunuz. M N G Kargo da sizi oraya götürüyor efendim. Ayrıca M N G Kargo on talihliyi üç adamla birlikte bir yemekte buluşturuyor. Daha sonra da programında ağırlıyor. Yani üç adam programında misafir oluyorsunuz. Tüm bunları nasıl mı yapıyorsunuz? M N G Kargo ile yurt içinde yapacağınız her beş T L'lik gönderiyle çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Yani yanlış duymadınız. beş T L'lik çekiliş hakkı yeni bir kazanma şansı demek. Hemen M N G Kargo'yu arayın. dört yüz kırk dört sıfır altı sıfır altı. M N G Kargo kapınıza gelsin. Sizleri hayallerinize kavuştursun efendim. dört yüz kırk dört sıfır altı sıfır altı.